Ses akıyor, kayıt akıyor, motor akıyor. Herkese güzel pazarlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hiç güzel bir giriş olmadı. Çünkü çok özgüvensiz bir duruştayım. Ama şimdi herkese güzel pazarlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tugce Alpay. Bugün demin gösterdiğim şu kambur görünümünden kurtulacağımız 10 dakikada düzenli uygulandığında o sihirli kelimeyle sizin boyunuzu uzatacak bir antrenman için seni metinin üstüne bekliyorum. Hadi gel yanıma. Çünkü antrenman başlıyor. Metimizin üzerine geçmeden biraz kifoz, yani halk dilinde kamburun ne olduğu, neden oluştuğu, yani sebepleri nedir ve nasıl düzeltilebilirden kısaca bahsetmek istiyorum. Kambur bir duruş bozukluğu, yani bizim anatomik dilimizde kifoz. Omurgamızın ağırlıkla, yani günlük sosyal medya kullanımı, ofis hayatı, araba kullanımı, hatta uyurken bile devamlı öne doğru kapanma zamanla maalesef omurganın denge sistemini bozarak bizi öne doğru küçülmeye itiyor. Ne yapabiliriz? Bu bu arada doğuştan da olabilir ama genelde yanlış duruş ve hatta bazen de maalesef yanlış antrenmanlar sonucunda da kifozumuza kifoz katarak daha da kötü bir duruma sokuyoruz omurgamızı. Peki ne yapabiliriz? Bugün burada uygulayacağımız 10 tane çok kolay egzersizle sadece son iki egzersiz için bir lateks belki bulundurabilirsiniz ama o da yoksa problem yok. Sadece siz bana yeterli olacaksınız. 45 saniye uygulayacağız, 15 saniye dinleneceğiz. Ama eğer siz o pozisyonda daha fazla durmak istiyorsanız vücudunuza zaman tanıyın ve uzatın süreyi. Hadi bakalım, şimdi başlıyoruz. Şimdi bu kambur yapı dediğimiz zaman omuzlarımız hep içeriye doğru bir yuvarlanır. Yani bu antrenmanda size daha çok ne yaptıracağım? Göğüs kaslarımızı gereceğiz omuzlarla beraber ve fleksiyon yerine bütün gün boyunca yaptığımız geriye doğru açılarak ekstansiyon, yani üst vücudumuzu geriye doğru alacağız. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Timer'ı açıyorum. Yes. Okay. Ellerim ensemde. Dirseklerimi öne doğru kapayacağım. Ve nefes verirken geriye doğru kürek kemiklerimi birbirine yaklaştırarak açacağım. Senkronu size bırakıyorum. Ama geriye doğru açıldığınızda göğüs karşıya doğru açılsın ve kürek kemikleri birleşsin. Güzel.
Son kez kapandım. Son kez açıldım. Hatta biraz burada bekledim. Ve ikinci hareket için Angel Wings ya da duvarda da yapabilirsiniz bunu. Wall slide. Omuz hizasında olsun. Kollarımı açtım ve yukarıya doğru kolları yükselteceğim. İstediğim şey dirseklerinizi birazcık geriye doğru, yani olduğu yerde değil, geriye doğru götür. Hizalanmayı görüyor musun? Süpersin. Ve yukarıya. Duvarın önünde yaptığınız zaman dirsekleriniz ve kollarınızla, forearm'la duvarı itmenizi isteyeceğim. Ve o çok basit ve af dediğiniz şu hareket sizi o kadar zorlayacak ve o kadar etkisini ertesi gün göreceksiniz ki. Şu değil. No. İnanılmaz bir akşamüstü güneşi var şu an. Akşam güneşi kime vurur diye kötü bir espri yapmak istemiyorum ama. Kürek kemiklerim yaklaştı. Ve kolları indirdim. Süper. Ters tabletop pozisyonuna geçeceğiz. Eller omuz aralığımda. Buradan yukarıya doğru kalçanızı kaldırmayı, omuzları germenizi, kalça da yukarı ve sonra hafifçe aşağıya inmenizi isteyeceğim. Kalça yere değebilir. Hızlıca kendimi roket gibi fırlatıyorum. Tabletop pozisyonundayım. Omuzlarım açık geriye doğru. Ve düştüm tekrar. Çok iyi. Arka kollarının da çalıştığını hissediyorsun. Aslında multi-joint bir hareket. Çünkü birden fazla kas grubu çalışıyor. Ve en önemlisi, göğsümü burada yukarıya doğru açıyorum. O kapanma yok. Protraction yok. Bravo. Haydi son bir kez daha. Güzel. Aynı pozisyondayım. Gene bridge'de olacağım ama bu sefer kalçam daha aktif olacak. Ve omzumu köprüye kalktım. Omuzlarınızı iyice yere doğru çevirin. Elleri yerde kenetleyin ve ileriye doğru uzatın. Arka kollarımın da şu anda ne kadar kasıldığını görüyorsunuzdur. Hep kalçam yukarıda. Omuz topuzlarım, yani omuz başları hep yerde. Kalça zorluyor. Ama burada asıl istediğim şey omuzlarınızı rahatlatmanız. Çok iyi gidiyorsunuz. Bravo. Şimdiden bile o rahatlama hissini hissediyor olmanız lazım. Hele ki antrenman bitiminde vay be bu neymiş diyeceksiniz. Dedirteceğim yani onu. Kambur duran kimseyi istemiyorum. Herkes en iyi sen olacak. Dimdik duracak. Aferin. Önce kendine inan. Ve yavaşça indim.
Kedi deve yapacağız. Cat and cow. Dört ayak pozisyonundayım. Ellerim omuz aralığında ve istediğim şey hop başı içeri alarak göbek deliğimi yukarıya çektim. Ve şimdi göbek deliğimi aşağıya bırakarak kalçam sabit, beli oydum ve karşıya bakıyorum. Kalçayı geriye itmeyin. İyice yüksel. Sanki seni birisi karnından bir iple yukarıya doğru çekiyor. Kollar dümdüz. Hiç dirseklerde bükülme yok. Ve tekrar. Uza, uza, uza. Çıkar o kamburu. Şimdi içeriye al ama omuzların içine düşmeden. Bravo. Son kez. Ve nötr omurga pozisyonuna geldim. Elim crunch pozisyonunda. Yana doğru açılacağım. Wow, göğüs nasıl açılıyor? Ve içeriye doğru kapanacağım. Ve aç. Ve kapan. Kalçadan geriye gitme. Ve açıl. Eğer bu crunch pozisyonu elinin seni zorluyorsa kol düz olsun. Düz kolla açıl. Güzel. Şimdi diğer taraf. Hadi önce crunch'la başlayalım. Açıl. Ger sırtını. Aç göğsünü. Ve şimdi kapan. Güzel. Ve açıl. Omurgamdan çıkan seslere inanamazsınız. Son kez. Hadi bir de düz kolla yapalım. Ve yukarıda kal biraz. Huh. Şimdi güzel bir pozisyona geçiyorum. Buradan bir child pose. Kal burada. Ve gel ileriye doğru. Hop. Kobra. Burada omuzlar bir açılsın. Aynı zamanda ab stretch. Karnımı da esnetiyorum. Yuvarlak sırtla gel. Child pose. Omuz başları yere yaklaşsın. Tekrar yuvarlak sırtla gel. Hop, karnı bırak. Ve kobra. Geçişler çok iyi değil mi? Omurgaya artikülasyon yaptır.
Burada beni çok rahatlatıyor. Çok iyi. Şimdi tekrar geldim. Dört ayak. Bu sefer kollarımı ileri bir noktaya uzatmanızı isteyeceğim. Ve burada extended puppy pose yapacağız. İyice kal. Kafayı yatırabilirim. Yana çevirebilirim. Ellerle ileri bir noktaya uzanmaya çalışıyorum. Ama kalçamın gerisine yatmıyorum child pose gibi. Buradayım. Eğer çok zorluyorsa bir yüksel, bir beli düzelt. Tekrar gel. Ve ileriye doğru uza, uza ve hep omuzları yere doğru yapıştırmaya çalış. Aferin. Şimdi yaparken çok zorlanacağımız ama inanılmaz gerekli bir hareket var. Dümdüzüm. Kollarınızı hafif V gibi açıyorsunuz. Ve sizden istediğim şey, alın yerde de olabilir. Yüksel. Ve yavaşça in. Omurga ve bel kuvvetliyse başla beraber yükselebilirim, sıkıntı yok. Ama sizi zorluyorsa alın yerde kalsın. Sadece omuzları yükselt ve kolları. V gibi açılın. Ayaklar da eşlik edebilir. Ama boynunuzu ileriye doğru kaldırmayın. Hep yere bakıyorum. Strese bindirmek yok. Hatta hadi son saniyelerde kalalım. Ve yavaşça inelim. Lateksle de uygulayabilirsiniz. Son hareket için. Bunu normalde hiç bu antrenmanı uygulamadan, saniyeler akıyor, takılmayın. Geriye doğru full dönüş yapacağız. Elinize lateks aldığınız her an evde yapabilirsiniz. Evin içinde gezinirken bile. Çünkü shoulder dislocation, yani bu iki omuz arasındaki eşitsizliği de önleyen, düzenlemeye çalışan bir egzersiz. Fizyoterapide çok fazla kullanılır. İlk etaplarda lateksi geniş tutun. Çünkü ne kadar çok darlaşıyor, o kadar çok zorlaşıyor hareket. O yüzden biz genişle başlayalım. Bir saniye kontrol edin. Evet, araya bir dakika aldık. Ekibimin ellerinden öperim. Timing'in mahvetmiş olabilirim şu an. Yes. Geldim. Yükseldim. Ve tekrar geldim. Kapandım.
Püf nokta, lateksi çevirirken kollarımın dümdüz olması. Boyun uzun, hareketin bir devamı. Evet. İçeriye sıkıştırmıyorum. Ne kadar ihtiyacınız varsa o kadar devam edin. Son iki hareket bence antrenmanın aort damarları. Bu hareketi biraz uzun yapacağım. Çünkü benim de omuz sakatlığım o kadar iyi geliyor ki. Benim omzumu biceps kasına bağlayan yer yırtık değil, kopuk, yok. O yüzden bu tarz hareketleri çok fazla uyguluyorum. Son kez. Hadi bir de burada tutalım. Son 5, 4, omuzlar yerinde. 3, 2, 1. Yavaşça bıraktım. Ve dinlendim. Şöyle bir zafer pozu versem tam şimdi. Hatırlıyor musun senin mat şeyinde de aynen bu pozisyonda yatıyorduk. Zaman tüneli oldu. Bu bir set. 10 dakika. Sizden istediğim şey postür bozukluklarının anahtarı, düzenleyebileceğimiz en önemli şey düzenli uygulama ve istikrar. Bu her gün yapacağınız bir 10 dakika. Her gün yapmanız gereken bir 10 dakika. Hatta bence kifozu olsun olmasın hepimizin yapması gereken bir 10 dakika. 10 dakika çok kısa bir zaman dilimi ama bence sağlığınızı ve sizi çok daha iyi bir yana götürecek önemli bir zaman dilimi. O yüzden lütfen bu zamanı kendinize ayırın ve şu öne kapanmaları, şu duruş bozukluğunu, şu kötü görüntüyü bir savalım. En iyi sen olmaya, benle beraber kendini düzeltmeye, daha iyi bir sen olmaya gelecek haftada devam edeceğiz. Eğer bu tarz videoları sevdiysen lütfen yorumlarda yeni fikirlerini ve bu video ile ilgili düşüncelerini de bekliyorum. Çünkü ben gelecek hafta tekrar burada seninle beraber terlemek için sabırsızlanıyorum. Kendinize iyi bakın. Ben en iyi sen olmaya devam. Güzel pazarlar.